Herkese merhaba. Yüzlerce kripto parayla işlem yapabildiğiniz ICRYPEX Kripto Para Borsası'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere mobil üzerinden K Y C onayını anlatıyor olacağım. Kripto para yatırma işlemleri tüm hesap türlerinde gerçekleştirilebiliyorken kripto para çekme işlemi yapabilmeniz için ise hesabınızın doğrulanmış bir hesap olması gerekiyor. Borsaların müşterilerini tanıma yükümlülüğü nedeni ve sizlerin de kendi güvenliğiniz adına hesabınızı doğrulamanız avantajlarıyla birlikte geliyor. Hem mobil uygulamamız üzerinden hem de icrypex nokta com üzerinden K Y C işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu videoda mobilden kolayca K Y C onayı nasıl yapabileceğinize birlikte bakalım. Mobil uygulama üzerinden K Y C işlemi gerçekleştirmek için öncelikle cep telefonunuzdan veya tabletinizden ICRYPEX mobil uygulamasına giriş yapmanız gerekiyor. Sonrasında sol üst tarafta bulunan menü simgesine tıklayın. Kişisel bilgiler seçeneğini seçin ve en alttaki kimlik doğrula butonuna tıklayın. Otomatik onaya devam et butonuna tıklamanızın ardına kimlik ön yüzünüzü ve arka yüzünüzü okutmanız gerekiyor. Bu noktada kimliğinizin ön ve arka yüzünün fotoğrafının net ve okunaklı şekilde olması çok değerli. Bilgilerin doğruluğunu kontrol etmenizin ardına uygula butonuna tıklayın. Buradaki yönlendirmeleri dikkate alarak ön kameraya yüzünüzü okutun ve ardından tamamla butonuna tıklayın. Belirtilen adımları takip etmeniz ardına başarılı bir şekilde K Y C süreciniz tamamlanmış olacak. Herhangi bir sorunuz olması durumunda ICRYPEX ile canlı destek üzerinden veya info at icrypex nokta com e-posta adresi üzerinden yedi yirmi dört iletişime geçebilirsiniz.